Neva'yı eleyeceksek artık bir konuşmamız gerek. Ben yaparım. Ne oldu? Niye kaldın öyle? Eski nişanlınla konuşamaz mıyım? Hayır, özele girmem, merak etme.
Yok, konuşabilirsin de ilginç olur sadece.
Bence Neva tatlı bir kız ya. Medeni bir insan yani.
Öyledir.
Gerçi medeniyet dediğinde tek dişi kalmış canavardı değil mi? Demek ki bir yamuğu var ki Engin'e koz vermiş.
Onu bilemeyiz. Ben yarın şu şoför Murat'ı ziyarete gideyim diyorum.
Ne garip. Bu insanların hepsini tanıyoruz. Hepsiyle belli bir temasımız var ama içlerinden biri azmettirici. Yani katil. Ve bu kesinlikle Yekta ya. Yok, eminim yani. Acaba minik bir araştırma mı yapsak? Hem belki alaşağı etmek için elimize bir koz geçer. Hem bizimle de uğraşacak nefesi kalmaz böylece. Hayır, madem savaştayız, biz niye silahlarımızı kuşanmıyoruz ki?
Çünkü biz bel altı vurmayız Ceylin Hanım. Biz davamıza odaklanacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Çok sıkıcısın.
Çok teşekkür ederim. Hı. Eren bizi bekliyor, hadi çıkıyoruz. Benim arabayla gidelim.
Olur ya da sen tek mi gitsen ya?
Niye?
Ben biraz yürüsem. Yani hala canım sıkkın o duruma da.
E tamam, Eren'le bir görüşelim, sonra birlikte yürürüz.
Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var sanırım. Yani yanlış anlamazsan tabii. Kafamdaki sesleri susturmaya biraz sessizlik ihtiyacı.
<laughs> Anladım anladım tamam. Uzatmana gerek yok. Tamam, yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ya hadi görüşürüz.
Bir dakika. Ayıp olmadı değil mi?
Kime?
Sevgilime, Ilgaz'a.
Hadi görüşürüz.
Yani ben anlamak için soruyorum abi şu an. Şimdi sence bir tetikçi var yani öyle mi?
Yani.
Ve o tetikçi Niyazi.
Ya işte ben de onu kafamda oturtmaya çalışıyorum. Bak şimdi düşün. Saçlar uyuyor. Ama ayakkabıları büyük giymesini açıklıyor. Tutuşmasını desen zaten açıklıyor.
Yani aslında delilleri başka birini korumak için değil, kendini korumak için değiştirdi.
Aynen öyle. Ama şimdi asıl soru şu. Gelelim soruların en büyüğüne. Azmettiricisi kim?
Dur be sen de adam gibi. Ne var Eren?
Yanlış zamanda aradım galiba Sayın Savcım.
Yo, zaman yanlış değil komiser Eren de. Yanlış olan sensin bence. Özet geç.
İyi istirahatler Sayın Savcım, saygılar. Başsavcıyı da hepten kaybettik ya. Vallahi billahi birazcık umudum vardı hani siniri geçince azıcık falan ama nanay.
Zaten daha ilk aşamada o duvarları açtığımıza şaşkınım ben hala.
Vay arkadaş tek kalemle çizdi ya bizi ya. Cart diye böyle. Üç noktalı laflar çakar artık bize. Sonsuza kadar süren.
Öfkeli olması yanlış yapacağı anlamına gelmez. Biz de o kısmı ilgilendiriyor. O işini yapacak biz de. Gerisi de yavaş yavaş çözülecek bir şekilde.
Doğru söylüyorsun abi ya. Neyse abi benim biraz acelem var. Metin Amir'den zor kaçtım zaten. Ben bilgiyi vereyim geçeyim. Niyazi'nin evinden çıkan silahı inceledik. İki tane faili meçhule karışmış.
Yani belki ilktir, tektir diyordum ama bu kadarını da beklemiyordum yani.
Vallahi senin de çaktığın üzere bildiğin temizlikçi çıkmış Niyazi. Kucağımızda katil beslemişiz. Ya nasıl sinirleniyorum arkadaş şu olayı düşündükçe ya. Gıdası yetmemiş ite belli yani. Lan arkadaş para için yapılır mı bu iş ya? Sen polissin polis.
Yani ilk akla gelen para muhtemelen de öyledir. Ama bilemiyoruz, belki de başka bir şekilde kaptırdı paçayı. Bir bakmak lazım.
Abi Göksu'nun telefonunu almış. Tilmen hukukun etrafında bir saat dolanmış ya. Metin amirim topyekün başladı operasyonu. Emniyet şimdi cayır cayır. Anlayacağız yakında. Neyse abi benim çıkmam lazım. Hadi görüşürüz.